Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Sizlerle beraber koronavirüs ile ilgili konuşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi koronavirüs Wuhan şehrinde çıktı, yani Çin'de. Arkadaşlar sonra bu İtalya, sonra Fransa, İspanya her yere gitti ve Türkiye'ye geldi. Arkadaşlar Türkiye'de can kaybı çok fazla oldu arkadaşlar. Sokağa çıkmanızı hayatta önem, önermem. Bence sokağa çıkma yasağı her gün olmalı arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü insanlar hep sokağa çıkıyor arkadaşlar. Çıkmak istiyorlar. O yüzden arkadaşlar çıkmayalım. Eğer çıkacaksak da eldiven ve maske takalım. Ve kimseyle de konuşmayalım. Konuşmayalım. Mesafemiz olsun yani. Arkadaşlar bu arada yani koronavirüs demişken arkadaşlar siz sakın çıkmıyorsunuzdur biliyorum. Ben de çıkmıyorum da arkadaşlar yani ben de korkmuyor değilim. Wuhan şehri şu an normale döndü. Şu an normale döndü. Ama İtalya, Amerika, Amerika şu an ölüm sayısında birinci sırada arkadaşlar. İtalya ikinci, Fransa üçüncü, İngiltere'de vardı galiba. Galiba vardı, o da sonuncu sıralarda. Ama Türkiye'de çok can kaybı var arkadaşlar. Bütün her yerde. Yani atıyorum birisi hapşurdu mu arkadaşlar? Bir metre gel, o hapşuruk bir metreye kadar geliyor arkadaşlar. O hapşuruk bakın bir metre uzaklığına kadar. Siz uzaklaşın. Kimsenin yanına gitmeyin arkadaşlar. Kimseye dokunmayın. Bir yere dokunmayın. Ellerinizi yirmi saniye boyunca yıkayın arkadaşlar. Sonra e, elinizi ağzınıza götürmeyin. Sonracığıma burnunuza götürmeyin. Gözünüze götürmeyin. Yani bir yere götürmeyin yani. Elinizi pis yere götürmeyin. Anlatabildim mi? Anlatabildim, evet. Arkadaşlar yani kısacası sokağa çıkmayacağız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.